2023 yılı asfalt programına başladık. Öncelikle Dergaz'ın çalışması olan Kandilli-Ereğli hattındaki çalışmaya çelik hattının tamiriyle başladık. Tamirin büyük kısmı tamamlandı. Çelik hattının üzerine açtık. Diğer çalışmalarımız devam ediyor. Kemer Mezarlık yolu tamamlandı. Kemer köy içindeki olan ana caddede de çalışmamız devam etmektedir. Bu seneki programımız muhtelif yerlerinde, her yerinde 60 bin tona yakın bir asfalt dökmeyi programlıyoruz. Şehrin yaklaşık 100 bin tona da şehrin muhtelif yerlerinde emisyon asfalt olarak da çalışmamız devam edecek. Onu da program dahilinde Temmuz ayından sonra başlayacağız. Şehrin asfalt dökülmedik veya yerine yetişmediğimiz yer kalmayacak. Her yerde çalışmamız devam edecektir.